Merhaba ben Tan. Bugün uzun süredir yapmadığımız bir şey yapacağız aslında. Biz gene bir şarkı çıkaracağız sizlerle. Şarkının adı bin dokuz yüz yetmiş dokuz Smashing Pumpkins'den Mellon Collie and the Infinite Sadness albümünden. Çok güzel bir albümdür. Birazcık uzun gelebilir belki size ama dinlemenizi öneririm. Şarkıya gelecek olursak, şarkıda şöyle bir nüans var diyeyim. Şarkıyı, gitar, şarkıyı kaydederken gitarları standart mi'ye değil de mi bemole akort etmişler. Bu da şu anlama geliyor yani. Siz şarkının üstüne çaldığınızda yarım ses ince kalıyorsunuz şarkıdaki gitarlara göre. Ben şu an standart mi'de çalacağım. Hani benimle birlikte çalabilin, çalışabilin diye yapacağım bunu. Şarkının üstünde çalışacağınız zaman internete hani e, Tuned to Standard E yazabilirsiniz. YouTube'da vardır eminim. Ya da hani aradaki o yarım seslik <laughs> şeyi görmezden gelebiliyorsanız öyle de çalışabilirsiniz. Hani tempoda nereden nereye geçiyorum, nasıl bağlıyorum falan gibisinden. Ama benim gitarım şu an standart mi? Yani benimle çalışabilirsiniz. Şarkı temiz bir tonla başlıyor. Hep temiz bir tonla gidiyor zaten. Şarkı aslında dört parçadan oluşuyor diyebiliriz. Hatta hani <laughs> birbirlerine benzeyenler var aralarında, siz karar verin. İlk ana riffle ben şarkının girişiyle başlayacağım şimdi. E, altıncı telde, altıncı perdedeyiz, özür dilerim. La telinde. Şu şekilde basıyoruz. E, ve mi telini de tınlatacağız. Aslında power chord basar gibi yapıyorum. Gibi yapıyorum ama e, yüzük parmağımı basmıyorum ve re telini tınlatmamamız gerekiyor. Onu da nasıl yapacağız peki? Hani hem buna basacağız hem buna basacağız ama aradaki teli tınlatmayacağız ve penayla çalıyoruz. Hani şu şekilde bir, bir şey de yapamayız. Şu şekilde yapacaksınız, onu da yapacağız. Ee, bastığınızda hani şöyle dik basmak yerine parmağınızı re teline basacak şekilde ayarlayacaksınız. Hani la teline basıyorum ama re teline çekeceğim şimdi. Pıt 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 çıkıyor. Ne notaya basıyorum ne de hani kendi başına tınlatıyorum teli. Tam parmağınızın kendi ağırlığında telin üstüne koyacaksınız. Gördüğünüz gibi bütün tellere vuruyorum dört üstteki. Ama re teli tınlamıyor. Ee, şarkının tamamında bu böyle. Şimdi o zaman ana riff'i çalıyorum. Bunu da anlattıktan sonra. Bu şarkının ilk girişte çalınan riffi. E, altıda kaydırdık bir kere. Ondan sonra ta C'ye kadar gideceğiz. Şimdi buraya kadar eminim yapabilmişsinizdir. Yapamamışsanız da kendinizi hırpalamayın, yaparsınız. Ee, yeniden bir çalayım.
Şimdi burada bir şöyle bir şey yapıyorum. Onu bağlayacağız. Burada da sadece re telinin üstünde gidip geliyorum. Hiç akor basmıyorum ama e, buradaki sağ el bazen kafanızı karıştırabilir. Sizin ilk öğrenirken benim karıştırmıştı birazcık. Yapıyoruz ilk önce. Şuna basmayın tabii ki de. <laughs> Ondan sonra da gene parmağımızı kaydırıp bir tur atmış oluyoruz. Bir kere daha çalayım. Ee, burada bu kaydırmayı yaparken la teline de vuruyorum ama mi teline dokunmuyorum çok fazla. Şöyle yapmıyorum yani. Bunun yerine şunu yapıyorum. Ee, bu böyle. Bunu sanırım bir dört ölçü falan çalıyor vokalle birlikte. Ondan sonra şunu yapıyor. Yine ilk başı aynı. Ama e, yeniden buraya kaydırmaktansa şeklinde yapıyor. E, şu an akorun nasıl basıldığını görmüş olmalısınız rahat bir şekilde. Burada da Si'ye kadar tınlatacağız. E, dokuzuncu perdeye yüzük parmağımızı koyacağız. yedinci perdeye işaret parmağımızı koyacağız. Sol telinde de dokuzuncu perdeye serçe parmağımızı koyacağız. Ve Si teline kadar tınlatacağız. Burada da e, mi'yi tınlatmanıza gerek yok. Hani eğer böyle çok <laughs> vurmak istiyorsanız orta parmağınızla şöyle susturabilirsiniz. Ondan sonra da bu şekilde. Bu klasik bir majör akor bu. Bunu da gene koyacağım tablosunu. Ee, şarkının aslında ilk neredeyse yarısı bu kadar. Belki de çeyreğinden daha fazla. Ee, sonra da nakarata geçeceğiz. Önce nasıl çalındığını, nasıl duyulması gerektiğini çalayım.
Bu şekilde de nakarattan çıkmış oldum. Ee, şimdi akorları göstereceğim. dokuzuncu perdeye, dokuzuncu perde yani la telinde e, yüzük parmağımızı koyuyoruz. İşaret parmağımızı yediye basıyoruz ve gene dokuzuncu perdeye bu sefer sol telinde serçe parmağımızı koyuyoruz. Şu şekilde duyulacak. Belki hani power chord'dan sonra ters gelebilir şu geçişler. E, alışabilirsiniz buna. Çok zor değiller. Ama siz de geliştireceğine eminim. E, şu şekilde burada majör bastığımız gibi basıyoruz. Power chord aslında burası da gene. Ama serçe parmağımızı kaldırıp son vuruşlarda e, orta parmağımızı basacağız hemen yanına. Şu şekilde duyulacak o da. Ondan sonra gene ta ikinci perdeye gideceğiz. Burada da gene ilk başta yaptığımız gibi L telin, e, R telini susturacağız ve daha önce bastığımız şeyi basacağız. Birleştirdiğimizde bu şekilde duyulmalı. Bir kere daha çalacağım yavaşça. Nakarata girdik, nakarattayız şu an, çalıyoruz. Nakarattan da şu şekilde çıkacağız yine aynı şekilde neredeyse. Gene nakarata girerken yaptığımız gibi çıktık. Ee, şarkıda böyle bir farklı bir bölüm var. Orayı da göstereceğim şimdi. Aslında farklı bölüm dediğim yer e, ikinci nakaratta olan bir yer, küçük bir yer. Ha, üç tane daha fazla akor geçiyorsunuz. Power chord hepsi. Nasıl çalındığını hemen göstereyim. Normal nakarat burası. Ondan sonra C power chord.
Do diyez ve la. Yine do diyez ve la. Do diyez, pardon si. Şimdi do diyez ve la. Gene de aynı şekilde çıkıyoruz. Tabii benim yaptığım gibi sole basmayın. <laughs> Ee, aslında şarkının tamamı bu. Ee, şimdi hepsini ben bir birleştirip çalacağım. Bütün şarkıyı çalmayacağım da bütün şarkıdaki farklı şeyleri çalacağım. Hani bir ana fikir oluşsun diye. Bu şekildeydi aslında bütün şarkı. Evet. Bu videomuzda yeni bir şarkı daha öğrendik. Ee, sizi geliştirecek bir şarkı, ritimleriyle olsun ama aslında çok da karmaşık bir trafiği yok. O yüzden avantajlı öğrenirken. Ee, video hoşunuza gittiyse beğenebilir, abone olabilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.